Bir an önce yakalamazsak başımıza iş açacak.
Cesedi bir inşaat işçisi bulmuş.
Kazım teslim ol.
Katil önümüzde.
Cesedin kimliğini tespit ettik başkomiserim.
Kimmiş?
Eski radikal örgüt üyesi. Yani bunlar intikam cinayeti.
Yarın hazır olsun bu mallar. Hadi.
Madde sokağa dağılmadan bu işi kökünden çözmemiz lazım. Cemil de bu işte bize yardımcı olacak.
Tamam sen uzaklaş oradan. Ben geliyorum. Suçum ne?
Kamyonette uyuşturucu taşımak.
Ben uyuşturucu falan taşımıyorum. Ulan bana maval okuma. Bu işi bitireceğim. Neredesin lan?
Beni mi arıyordun? At silahını!
Bırakmak yok beyler, saldırın!
Bize de son dakika oldu.
Hayırdır müdürüm?
Tayin yazısı. Hayır mı şer mi sen karar ver.
Acil kodla gelmiş bir de.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle cuma akşamı Kanal D'de.